Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine bu sıralar ihtiyacınız olacağını düşündüğüm bir videoyla geldim. Karışık turşu yapacağız arkadaşlar. Ben size tam ölçülerini vereceğim. Nelere dikkat etmeniz gerektiğini, yapılan yanlışlardan bahsedeceğim. Tarifime en baştan başlayacağım arkadaşlar. Önce malzemelerimi tanıtayım. Karışık turşu için salatalık, domates, havuç, fasulye, patlıcan, biber. Hepsini önce arkadaşlar aldım. Bu şekilde kabımın içerisine sirkeli suda öncelikle ıslattım. İçerisinde en ufak toz tanesi, salatalıkların şu şekilde çiçeklerinin olmaması lazım. Bunlar arkadaşlar bu şekilde kurduğunuz zaman ileri zamanda, yani 2 ay sonra o çiçekler barlandırıyor arkadaşlar. Yani dibinde tortu biriktiriyor. Artı olarak turşunuzun sertliğini kaybettiriyor, yumuşatıyor. Bu yapılan bir yanlıştır. Size birkaç tane daha püf noktasını, her şeyini göstereceğim. Suyunun ölçülerini tam olarak vereceğim size arkadaşlar. Sirkesinin nasıl hazırlanması gerekiyor. Tarifimi dikkatli bir şekilde dinlerseniz, turşuyu en az bir sene uygun saklama koşullarında saklarsanız en az bir yıl çıtır çıtır turşu yersiniz. En ufak bir bozulma olmaz, en ufak bir yumuşama olmaz. Dilerseniz bunlar en az yarım saat, bir saat kadar sirkeli suyun içinde bekleyecek. Biz turşumuzun içine benim özel olarak kullandığım bir iç tarifi var. Onu da size anlatmak istiyorum. Ona geçelim arkadaşlar. Size bahsettiğim turşunun içine yaptığım karışıma geçiyoruz şimdi. Turşunun içine aldığım malzemelerden birkaç tanesini ayırdım. Önce şöyle domateslerimizden şu çiçekli kısmını bir ayırayım. Kesiyoruz. Bu turşumuzun daha özlü olmasını sağlıyor arkadaşlar. Çok ufaltmayacağım. Gördüğünüz gibi ölçülerde yemeklikten biraz büyük. Domateslerimi doğruyorum. Evet arkadaşlar, domatesleri yan tarafa aldım. Şöyle cin biberlerimi sadece uç kısımlarını alıyorum. İç yapacağımız için uç kısımlarından kurtulduktan sonra arkadaşlar şöyle bir avuç maydanozum var. Onu şöyle büküyorum elimle. Şöyle çok ince olmamak kaydıyla, hani turşu içinde kullanacağımız için hafif bir tık büyük maydanozları da doğradım arkadaşlar. Karışımın içerisine koyuyorum. Son olarak da üzerine arkadaşlar şöyle 4 baş sarımsak soydum. Doğramadan sadece kabuklarını aldım. İçerisine karıştırıyorum. Turşumuz için iç hazır. Şimdi arkadaşlar asıl en önemli nokta olan sirkesine, turşumuzun suyunu hazırlamaya geçelim. Orada dediğim gibi tek tek ölçüleri size vereceğim. Dikkatle izlemenizi öneriyorum. Şimdi ocağımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi turşumuzun suyunun hazırlanışına geçtik. Burada çok dikkat etmeniz konular var. Ben size ölçüleri tam olarak vereceğim. Bu konuda hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Bu verdiğim ölçülere harfiyen uyarsanız bir yıl hiçbir şekilde en ufak yumuşama olmaz, barlanma olmaz. Turşunuz çok lezzetli kıvamda bekler.
Şimdi tarifimin devamını söylüyorum arkadaşlar. Ben size litre hesabı olarak vereceğim. Buraya ben 3 litre su koydum. Sizin de ölçülere uyarak yapabilmeniz için litre hesabını vereceğim. Her 1 litre su için arkadaşlar 4 yemek kaşığı kaya tuzu kullanmanız gerekiyor. Benim burada 3 litre suyum var. Üzerine 12 yemek kaşığı kaya tuzumu komple boşalttım. Şimdi bu püf nokta veriyorum şu an arkadaşlar size. Koruyuculuğu arttırmak için bir yıl, en az bir yıl dayanmasını istiyorsanız turşunuzun yarım yemek kaşığı da üzerine limon tuzu koyuyorsunuz. Şimdi önemli noktalardan birisi de arkadaşlar sirke. Sirke ölçüsünü nasıl ayarlayacağız? Şöyle her 1 litre için arkadaşlar 1 litre su için 1 su bardağı sirke kullanacağız. Şöyle hemen hazırlıyorum. 1, şöyle 2 ve 3 arkadaşlar. Standart 200 mililitrelik su bardağıyla 3 su bardağı sirke kullandım. Şimdi bunu karıştıracağım biraz arkadaşlar. Tuzunu tamamen içinde kaybetmesi için. Onun ardından kaynamaya bırakacağım. Kaynama süresini çok uzun tutmayacağız. Kaynadıktan sonra alacağız. Hazırladığımız turşuların içerisine dökeceğiz. Orada da size bir püf nokta vereceğim. Orayı da dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz suyumuzu. Arkadaşlar sirkemiz kaynarken biz şimdi basma işlemine başlıyoruz. Malzemelerimi yanıma aldım. Zaten ön hazırlıklarını hep beraber yaptık. Şimdi size dikkat etmeniz bir gereken nokta olarak arkadaşlar şöyle bir su bardağı, bir çay bardağı nohutumu ıslattım, beklettim. Temizledim yani yıkadım. En alta, turşumuzun en altına bunu döküyoruz. Tamamını döküyorum. Bunu koymamızın sebebi arkadaşlar bu turşumuzun mayalanmasını, yani gerçek anlamda bir turşu olmasını sağlayacak. En alt kısımda olacak arkadaşlar. Üzerine şöyle biraz önce hazırladığımız içlerden normal patlıcanın içerisine doldurdum. En alt katmana, yani nohutların üzerine bunu diziyorum. 4 tane patlıcan yaptım bu şekilde. Hazırladığımız içi koydum. Patlıcanlarımı gördüğünüz gibi kabuklarını şöyle alaveyle doğradım. Sadece açtım.
Şöyle olabildiğince sıkıştıracağız arkadaşlar. Şimdi üzerine birkaç tane ortaya patlıcanların üzerine 3-4 tane domates koyuyorum. Şöyle her katmanda her şeye ulaşabilmemiz için domateslerimin uçlarını, çiçek kısımlarını aldım arkadaşlar. Siz de ona dikkat edin. En başından beri söylüyorum, tekrar tekrar söylüyorum çünkü önemli bir nokta. Salatalıklar da aynı şekilde uçlarını aldım arkadaşlar. Ona da dikkat edin. Çünkü bir süre sonra onlar turşumuzu bozuyor. Barlanmasını sağlıyor. Yumuşatıyor. Yani turşu kabul etmiyor. İçindeki pisliği, tozu, kiri. Yani o yüzden de sirkeli suda beklettik. Ne yapıyor? Dışarı atıyor. İçerisine kabul etmiyor. O yüzden temizliğine dikkat edeceğiz. 2-3 kez yıkadım ben bu malzemelerimin hepsini. Şimdi üzerine şöyle fasulyelerim var. Turşunun içinde ben çok seviyorum. Bunu mutlaka yaparım. Fasulyelerimden koyuyorum. Bastıra bastıra. Birkaç tane daha yapayım şöyle. Üzerine biberlerim var arkadaşlar. Şöyle içerisinden seçeyim karışımımı. Onun öncesinde biberden önce bir sıra bir 3-4 parça havuç koyuyorum. Havuçları ben arkadaşlar çok küçük yapmıyorum. Şöyle ortalama boyu yapıyorum. Hani daha çıtır kalmasını sağlıyor. Bu turşunun içerisinde erimiyor. Yani akşam yemeğinde alacağınız zaman aldıktan sonra 2 dakikada malzemeleri doğruyorsunuz zaten. O yüzden tüm koymaya siz de dikkat edin. Biberlerimi koyuyorum. Sırayla basıyorum arkadaşlar. Şimdi hepsinden hemen hemen birer sıra koydum arkadaşlar. Üzerine biraz önce hazırladığımız turşu içim var. Şöyle sarımsaklı, maydanozlu, domatesli. Bir sıra bundan koyuyorum. Bu her katmanda olacağı için kıvamını turşumuzun her tarafına yayacak. Yani turşu tadını verecek tamamen. Şöyle hemen hemen bir sıramız hazır. Hemen üst sıraya geçiyorum. Gibi kaynarken ocaktan aldık şimdi. Şuna dikkat etmenizi öneriyorum. Böyle plastik kap kullanıyorsanız benim gibi altına şöyle bir leğenin içerisine soğuk su koyun. Çünkü direkt sıcağıyla verdiğiniz zaman şekli bozulacak bunun. Ya cam kap kullanın, cam kavanoz kullanın, büyüğü varsa büyüğünü kullanın şişe. Ya da dediğim gibi bu tekniği uygulayabilirsiniz. Şimdi sıcakken üzerinden suyumu döküyorum yavaş yavaş. Tam kaynarken vermeye dikkat edin. Bu önemli. Sıcak vermeniz gerekiyor.
Bu arada arkadaşlar çok hızlı büyüyen bir sayfayız. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların, öğretici videoların devamı için tariflerimi beğenip videolarıma düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Abone olursanız çok mutlu olurum. O şekilde bana destekçi olabilirsiniz. Ağzına kadar doldurduk arkadaşlar. Şöyle bir avuç maydanoz aldım. Şöyle yine bastırarak üzerine kapatıyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Turşumuzun ısısı dağılmadan kapağını da alıyoruz. Sıkıca kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, turşumuz hazır. Bunu nasıl saklamalıyız? Bunu serin bir ortama, güneş görmeyen bir ortamda en az 3 hafta hiç açmıyorsunuz. 3 haftanın sonunda açıp kullanabilirsiniz. Dediğim gibi kesinlikle bir yıl bozulmaz, şeklini değiştirmez, en ufak bir bar oluşmaz. Size dikkat etmeniz gereken noktalar, yapılan yanlışları tek tek öğretmeye çalıştım. Tekrar tek tek ince noktalardan size bahsetmeye çalıştım. Umarım sizler için öğretici bir video olmuştur. Tarifim, tekniklerimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Afiyet olsun diyorum.